Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Fiat Uno fiyatlarına bakacağız. Fiat Uno bildiğiniz gibi eskilerde bayan arabası diye geçiyordu. Gayet de havalı bir arabaydı. Fakat günümüzde o kadar bir havası yok. Fakat nostalji sevenler ve az yakan arabayı sevenler bu aracı tercih edebilir. Bu aracımız doksan altı model, üç yüz on dokuz bin kilometrede, fiyatı yüz altmış dokuz bin dokuz yüz bin lira, yani yüz yetmiş bin lira. Konya Karatay'da bulunan önden çekiş gri bir aracımız. Araç arkadan bu şekilde gözüküyor. sıfır yedi yani Antalya plaka. Arka çapraz bu şekilde. Buralarda hafif sürtükler vesaireler var ama hepsi yapılır veya böyle de binseniz bir şey olmaz arkadaşlar. İlla ki çiziği çızığı yaptırmak zorunda değilsiniz. Alın binin, işe gidin gelin. Ufak tefek çizikleri şeyleri kafaya takmayın. Burası çizik olsa ne olur, olmasa ne olur. Biraz mantıklı düşünün bazen. Baktığınız zaman lastikler yeni sayılır. Bu şekilde iç tasarımına gayet idare eder. Hani işe gidin gelin, çiziğine çızığına çok da kafaya takmayın. Bu araçla siz evlenmiyorsunuz sonuçta. Bineceksiniz, siz de ileride satacaksınız veya hurdaya vereceksiniz. Ufak tefek şeylere takılmayın. Kadran iki yüzlük. Teknik özelliklere baktığımız zaman çok az yakan bir araç diyebiliriz. Motor gücü yetmiş bir beygir çünkü. Benzinli dört silindir, yakıt depo hacmi kırk iki litre, net ağırlığı sekiz yüz otuz kilogram, yani bir tondan hafif bir araç olduğu için de az yakıyor diyebilirim. Net ağırlığı, bagaj kapasitesi iki yüz yetmiş bir litre. Gördüğünüz gibi Fiat Uno benzin L P G'de takılı, gayet saat gibi binersiniz. doksan sekiz model bir adet var. Bu da benzin L P G, fiyatı iki yüz yirmi yedi bin beş yüz lira, yetmiş bir beygir, arka çaprazdan bu şekilde. Modifiye severler de bu aracı kullanabilir. Bu arabaya da modifiye gitmiyor değil açıkçası. Koltuklar, ön döşemesi vesaire gayet temiz gözüküyor. Önden çekiş bir araç. Motor hacmi net olarak bin üç yüz yetmiş iki C C, yetmiş bir beygirlik bir araç. İlan detayları burada, videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Diğer Fiat Uno fiyatlarına videoyu durdurup buradan göz atabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.